Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'da dün öyle bir olaylar oldu ki hepiniz şok olacaksınız. Caner'le Anastasia tam evlenirken Melek Hanım kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmıştı. Melek Hanım ameliyata alındı ve durumu iyi mi kötü mü bilemiyoruz. Fakat ameliyattan çıktı. Bazı sorular vardı. Onların cevabını burada vermek isterim. Seda Sayan Melek Hanım'ın hastanede olduğunu doğruladı. Anastasia bu bir oyun. Melek Hanım bize oyun yapıyor. Gel bu nikahı kıyalım Caner dedi. Fakat Caner ne olursa olsun annesinin yanında olması gerekiyordu. Bu sağlık sorunuydu. Caner annesini çok seviyordu. Biliyorsunuz annesiz hiçbir şey yapamıyor. Caner iki arada bir derede kalıyor. Fakat ne yapacağını bilemiyordu. Anastasia ise sadece nikah düşünüyor ve annesini Melek Hanım'ı hiç sevmiyordu. Bizi izlemeye devam edin.